Galatasaray'dan Salih Özcan bombası. Galatasaray takımdaki Türk oyuncu rotasyonunu rahatlatmak için Borussia Dortmund'un yıldızıyla temaslarını sıklaştırma kararı aldı. Orta sahadaki yerli rotasyonunu güçlendirmek adına girişimlerde bulunan Sarı Kırmızılılar, Salih Özcan'ı satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamanın hesapları içinde. Ancak diğer taraftan teknik direktör Okan Buruk'un çok istediği Berkay için de girişimler sürüyor. Sarı Kırmızılılar sezon sonunda mukavelesi bitecek olan yirmi beş yaşındaki oyuncuyu Dubois'un bonservisine karşılık renklerine bağlamayı hedefliyor. Galatasaray Salih Özcan transferi için Almanya'ya çıkarma hazırlığında. Sarı Kırmızılı yönetim transfer döneminin bitmesine sayılı günler kala Dortmund seferine çıkarak Bundesliga temsilcisiyle masaya oturacak. yirmi altı yaşındaki orta saha geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye transfer olmaya çok sıcak bakmadığını dile getirse de takımının ilk on bir planlarında yer almadığı için fikrini değiştirerek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Galatasaray'dan orta sahaya Türk yedek. Yaz transfer sezonunda birçok yıldız futbolcuyu kadrosuna katan Galatasaray çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Tottenham'dan Ndombele ve Davinson Sanchez'i renklerine bağlayan Sarı Kırmızılılar rotayı yine İngiltere'ye çevirdi. Cimbom İngiliz temsilcisinde forma giyen milli futbolcuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Galatasaray transfer çalışmalarında frene basmıyor. Sarı Kırmızılıların İngiltere Championship ekiplerinden West Bromwich Albion'da forma giyen milli futbolcu Okay Yokuşlu'ya talip olduğu öğrenildi. Okay Yokuşlu geride kalan sezonda toplam kırk bir resmi maçta forma giydi. Tecrübeli futbolcu söz konusu müsabakalarda dört kez rakip fileleri sarsmayı başardı. Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann, Şampiyonlar Ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir. Ünlü futbol adamı Bayern ve Cimbom'un yanı sıra Manchester United'la Kopenhag'ın yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol adamı, Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla.
Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen Münih'teki karşılaşmada tribünde otuz beş bine yakın Türk taraftarı olacaktır. Almanya'daki Türklerin onları yalnız bırakmayacağından eminim. Almanya'daki maç da zor olacak, diye konuştu. Muslera'dan on altı yıl sonra bir ilk. Galatasaray forması altında on üçüncü sezonunu geçiren Fernando Muslera yeni sezona da harika girdi. Ligde ilk üç maçta kalesini gole kapatan Uruguaylı file bekçisi yeni bir ilke imza attı. Muslera ligin ilk üç haftasında kalesini gole kapatarak Cimbom'da ilk kez bunu başardı. Ayrıca Muslera sadece kendisi adına değil kulüp adına da on altı yıl sonra ilk üç maçta kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Son olarak iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Aslan'da bu durumu Orkun Uşak başarmıştı. otuz yedi yaşındaki eldiven Şampiyonlar Ligi elemelerinde de son derece başarılı bir performans sergiledi. Muslera başta Molde maçları olmak üzere oynanan hemen her maçta altın değerinde kurtarışlar yaptı. Uruguaylı Yıldız'ın Galatasaray'la olan sözleşmesi bu sezonun sonunda sona erecek. El Rayyan Mertens'e talip oldu. Galatasaray'ın iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir yıllık sözleşmesi bulunan Belçikalı forvete Katar kulübü El Rayyan talip oldu. El Rayyan'ın Belçikalı yıldıza üç yıllık sözleşme ve her sezon için altı milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu öne sürüldü. Sezon sonunda otuz yedi yaşında olacak olan Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin altı milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de iddialar arasında yer alıyor. Katar Ligi'nde sekiz kez mutlu sona ulaşan El Rayyan, kadrosunda Roger Guedes ve Sofyan Boufal gibi önemli isimler bulunduruyor. Katar Ligi'nde transfer sezonu on sekiz Eylül'de sona erecek. Bilindiği gibi Sarı Kırmızılılar Mertens'i bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmıştı. Dubois'a Arap kancası. Galatasaray'ın Fransız yıldızı Leo Dubois'a iki Süper Lig takımının yanı sıra üç de Arap kulübünden transfer teklifleri geldi. Fransız sağ bek için dört buçuk milyon euroyu gözden çıkaran Birleşik Arap Emirlikleri kulüpleri bu transferde daha önde görünüyor. Zira tecrübeli futbolcu için devreye giren Süper Lig ekiplerinin maksimum teklifi bir buçuk milyon euro civarında. Birleşik Arap Emirlikleri'nde transfer sezonu yirmi bir Eylül'e dek sürüyor. Fransız basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la iki yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede bir milyon sekiz yüz bin euro net maaş alan Dubois için Araplar kesenin ağzını açtı.
Habere göre Galatasaray'ın bu satıştan beklentisi altı milyon euro. yirmi dokuz yaşındaki yıldızın ilk yıl performansından umduğunu bulamayan Galatasaray'ın hem Dubois'ya ödemekle yükümlü olduğu toplamda üç milyon altı yüz bin euroluk kontrattan çıkmak hem de dört buçuk milyon euroluk kaynak yaratmak adına oyuncunun satışına izin verdiği de gelen haberler arasında. Galatasaray'ın yeni transferi üç yıllık imzayı attı. Galatasaray'da bir transfer daha tamamlandı. Birbirinden önemli yıldızları kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar geleceğe yatırım isimleri de transfer etmeye devam ediyor. Yakın zamanda Bayern Münih'ten Eyüp Aydın'ı kadrosuna katan Sarı Kırmızılı takım bir süredir görüştü. Gökdeniz Gürpüz'le de her konuda anlaştı. Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ard arda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin bonservisini Paris Saint-Germain'den aldıktan sonra kadrosuna Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelino, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Srećan Nas, Günay Güvenç, Wilfried Zaha, Tete ve Hakim Ziyech'i dahil etmişti. Galatasaray genç yıldız adayı Gökdeniz'le üç yıllık anlaşma sağladı. Mustafa Muhammed Fransa'da şov yapıyor. dört lig maçında dört kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mustafa Muhammed gol krallığında zirvede. Yıldız santrafor bu süre içinde takımının attığı beş golün dördüne direkt katkı verdi. Ancak Nantes yirmi beş yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen dört maç sonunda iki puanda kaldı. Nantes, Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için beş milyon yedi yüz elli bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne dört buçuk milyon euro ödemişti.